Sonunda Hürrem'in üstesinden gelebildik. Günlerdir dairesinden çıkmıyor. Gerçi bu sessizliği korkutuyor beni. Firuze'yi daha ne kadar saklayacaksın Afife Hatun? Hürrem'i hafife alma.
Firuze'yi ortaya çıkarmadan evvel hünkârımızla olan münasebetinin ilerlemesi lazım.
Öyle de Hürrem yana yakıla hatunu arıyor. Bulması an meselesi.
Merak etmeyin sultanım. Ben korurum.
Çekilebilirsin Afife Hatun.
Sultanım.
Sultanım,
Korkma. Hünkârımız burada olduğu sürece hiçbir şey yapamaz.
gidince ne olacak peki? Nasıl koruyacağız hatunu? Bir şeyler yapmamız lazım.
Bırakın beni. Ne yapıyorsunuz? Bırakın!
Kes sesini!
Ne oluyor burada? Niye getirdiniz bu uğursuzu karşıma?
Sultanım, eğlencede raks eden hatunlardan biriyle gördüm. Halvete giden hatunun kim olduğunu öğrenmiş belli ki.
Bu vaziyetin iki neticesi var. Ya öleceksin ya da dilin kesilecek.
Sultanım, ben bir şey duymadım. Tam öğrenecektim. Fatma geldi.
Yalan konuşma.
Sultanım, inanın ben bir şey bilmiyorum.
Götürün bu hatunu, gereğini yapın.
Sultanım yapmayın ne olur. Sultanım!
Kapatın kapıyı. Ne oluyor burada?
Halvete giden hatunu öğrenmiş. Neyse ki Hürrem'e yetişmeden yakalamışlar.
Ben bir şey bilmiyorum. Bir şey duymadım.
Bırakın gitsin.
Ama sultan?
Bırakın gitsin dedim. Gülşah, ağzını açıp tek laf edersen bedelini canınla ödersin.
Son anda yetiştik sultanım. Yoksa canından olacaktı zavallı kadın.
Haberimiz var Afife Hatun. Kızı Hürrem'in önüne biz attık.
Nasıl olur? Masum bir hatun ölüme mi yolladınız?
Firuze'yi korumak için gerekirse bütün haremi feda ederiz.
Sultanım.
Mahidevran'ın hakkı var Afife Hatun.
Bağışlayın fakat Nadia da Firuze gibi hünkârımızın haremi. Onu korumak da benim vazifem.
Korumuşsun zaten. Hatun yaşıyor.
Öyle bilirdi. Bağışlayın. Fakat böyle bir oyunun parçası olmak istemem.
Ölüm yok. Sadece Hürrem halvete girenin Nadia olduğunu sansın yeter. Hatta gözdeler koğuşuna al hatunu ki herkes görsün. Bilsin.
İyi düşündünüz sultanım. Hürrem'in ciğerini biliyorum ben. Hünkârımızın gitmesini bekleyecektir hatunu yok etmek için.
Sultanım.
Afife Hatun. Firuze Hürrem'den kurtulmamız için tek yol. En azından hünkârımız seferden dönene kadar boyuna devam etmeye mecburuz. Anlıyor musun beni?